İnanç bağımlılığı. İnanç nedir? Bir düşünceye sağlamca, içten bir şekilde bağlanmak ve o düşünceyi doğru olarak kabul etmektir. İnanmak, fiilinden türetilmiştir. Arapçadan geçme, iman kelimesi de aynı anlamda kullanılmaktadır. Güven ve korkusuzluk içinde bulunmak anlamındaki emin kökünden gelir. İman etmek, uhrevi dinlerde Tanrı ve elçilerine sarsılmaz bir bağ ile bağlanıp, sorgusuz sualsiz kural ve kaidelerini kabul etmek demektir. İbranice'de emunah, Latince'de fides, Yunanca'da pisti ve genel olarak felsefi anlamda günümüzde dogma şeklinde tanımlanan iman ya da inanç aslında bir duygudur. Duygu, insanın genel bir uyarılmışlık halidir. Bu uyarılmışlık hali, bilişsel bir değerlendirmeyle güdüleyici bir şekilde insanda davranış kalıpları geliştirir. Genel uyarılmışlık halinde vücutta bir dizi fiziksel olaylar meydana gelir. Bu fiziksel olaylar, tetikte olmak, uyanıklık, kas gerilimi ve beynin elektriksel faaliyetleri gibi eylemlerdir. Meydana gelen bu değişimler, beynin elektriksel faaliyetleriyle de belirlenip ölçülebilir. Derin uyku genel uyarılmışlığın en düşük hali iken, tetikte olmak en yüksek halidir. İnsanda pek çok duygusal hal bulunmaktadır. Duygusal haller, fizyolojik belirtilerle kendini gösterir ve genellikle dışa vurur. Böylece davranışlarımızın belirlenmesinde önemli etken olarak ortaya çıkar. Zaten insanın bilişsel farkındalığı duygu, düşünce ve davranışlarıyla gelişir. Psikologlara göre temel duygular ve bunların birleşmesinden oluşan karma duygular vardır. Ancak onlar duyguları kategorilendirmede farklı yollar izlemektedirler. Genel olarak belirgin temel duyguları öne çıkarırlar. Bunlar korku, güven, sevinç, üzüntü, öfke, utanç, şaşkınlık, heyecan, saygı, kaygı, sıkıntı, suçluluk, rahatlama, iğrenme, aşağılama, memnuniyet, inanma, tatmin, zevk ve mutluluk gibi duygulardır. Bu liste çok çok uzayabilir. Biz, konumuz olan inanma veya inanç duygusunu ele alalım. Bu karma duygu, diğer temel duyguları da içinde barındırır. Korku, saygı ve güven, bunların başlıcasıdır. İman veya inanç duygusunu biz eş anlamlı olarak kabul etsek bile, bazı uzmanlar bu kelimelerin hem aynı ve hem de farklı anlamlara gelebildiğini söylüyorlar.
Kimisi, inanç kelimesinin İngilizce'de belief ve iman kelimesinin faith kavramlarının karşılığı olduğunu iddia etmektedir. Bu görüşe göre inanç, imandan daha kesindir. İman, inanca göre daha zayıf bir özellik gösterir. Fakat bireysel bir durum taşır, özneldir ve bilgiden daha güçlü bir şekilde insan davranışlarını etkiler. Kimi uzmanlara göre, iman ve inanç arasındaki fark psikolojiktir. Duran bir kavram olarak inanç, inanılan nesneye karşı güçlü ve olumlu bir duygusal tutum içermezken, iman daha sıcak ve heyecanlı çağrışımlar yapar. Örneğin, bu tezde, Tanrı inancı ve Tanrı'ya iman önermeleri farklı anlamlara gelmektedir. Bir Tanrı'ya inanmak, uyarıcı tepki düzeyinde, ertesi gün yağmur yağacağına inanmak gibi, kişiyi çok fazla etkileyici bir durum göstermez. Ama bir Tanrı'ya iman etmek, sadece sözel bir inancı belirtmekle kalmaz, aynı zamanda inananda saygı uyandıran içten bir bağlılığı da içerir. Bundan dolayı imanda güven duygusu saklıdır ve bu durum, inanma duygusunu ideolojik bir boyuta dönüştürmektedir. Buna göre iman, toplumda var olan dinin öznelleşmesi ve daha bireysel hale gelmesi olarak görülebilir. İman ve inanç farklılığının, insanın psikolojik yapısından kaynaklandığını iddia eden uzmanlara göre, bazı insanlar inanmaya, bazı insanlar iman etmeye psikolojik olarak daha yatkındır. Bundan dolayı insanlar arasında görülen inanç ve iman duygularının düzeyi, kendi donanımlarıyla ilgili olmalıdır. Bu nedenle donanımlarına paralel olarak kimi bireyler genel, toplumsal, kesin, kabul edilebilir ve duran değerlere uygun duygusal davranışlar sergilerken, kimi bireyler de öznel, riskli, aşırı duygusal ve sıcak tepkilerle inanışlarını gösterirler. İmanın bu özelliğinden yola çıkarak terminolojiye din duygusu kavramı kazandırılmıştır. Dinsel inanç duygusu da diyebileceğimiz bu olgu, psikolojik yöntemlerle araştırılıp incelenmeye çalışılmış, böylece bilimde din psikolojisi dalı ortaya çıkmıştır. Din psikolojisi, insana özgü olan dinsel yaşamın psikolojik açıdan çeşitli yönlerini inceler. Dinin insan ruhundaki temel karakteristik hallerini, davranışlara yansıyan etkilerini ele alıp, dinsel duygu, düşünce ve davranışları araştırır. Dinin bireydeki yansımaları din psikolojisinin ana temasıdır. Bu bilim dalı, Tanrı ve dinsel betimleme ve tasarımlar, Tanrı'ya bağlanma tarzı, dinsel düşünce, duygu ve davranışlar ile bunları etkileyen etmenler, Tanrı ve din inancının ortaya çıkışı, din değiştirme, dinsel gelişim ve aşırılıklar, dindarlık tipleri, inança sağlık ilişkisi, dinsel yönelim ve eğilimler gibi konuları ele almaktadır. O halde din psikolojisine göre de iman ve inanç olgusunun, bireyde duygusal davranışlar geliştirdiğini ortaya koyduktan sonra, dinin insan yaşamındaki yerine gelelim.
Kaynağı her ne kadar insan psikolojisi olsa bile din, sosyolojik bir olgu olarak karşımıza çıkar. Belirli kural ve kaideleriyle insanları yönlendirmeye, yönetmeye, baskılamaya ve denetlemeye çalışır. Bireyin psikolojik inanç ve iman seviyesi ya da derecesi, kendi yaşamını dinin kural ve kaidelerine oransal olarak uydurduğu gibi, toplumun da kendisi gibi inanarak, dinsel kural ve kaidelere uymasını ister ve bir beklenti duyar. Dinsel duygular temel duygu olmadığı halde, din duygusu korku, güven, bağlılık, umut, saygı, sevgi, nefret, aşağılama, yüceltme gibi psikolojik duygularla desteklenerek bir kombinasyon oluşturur ve duygusal bileşimlerinin niteliği bireyin kişiliğini belirler. Birey bu özelliğiyle dindar olarak tanımlanır. Dindar bireyde kutsal atfettiği kavramlara olan bağlılık, ona yoğun duygusal deneyimler yaşatır. Bu duygusal deneyimlerin sonucu o topluma ait bir sosyolojik özellik ortaya çıkar. Yeryüzündeki dinler incelendiğinde, ayrıntılarda farklılıklar bulunsa bile, din sosyologlarına göre, dindarlığın kendini ortaya koyduğu genel alanlar açısından birbirlerine ana konularda benzediği ifade edilir. Dindarlığın kendini ortaya koyduğu bu genel alanlar inanç, tapınma, duygu, zihniyet ve tutum kategorileridir. Din sosyologlarının dindarlık ile ilgili çalışmaları, dindarlığın boyutları, fiziksel ve psikolojik sağlık ile ilişkisi, madde bağımlılığı, kişilik üzerine etkisi, dindarlık modelleri, dindarlık ve cinsiyet, bireyin yaşına göre dinsel yaşam ve dinsel baş etme yöntemleri gibi konularda yoğunlaşmıştır. Din sosyologlarına göre dindarlığın 5 temel boyutu vardır. Bunlar: 1. Bütün dinlerin merkezinde bulunan bir akidenin dindarları bir araya getirdiği ideolojik boyut. 2. Her dinin gelenek halinde uyguladığı dua, tapınma, hac, kurban, kutsal kitap okuma gibi törensel boyut. 3. Her dindarın inandığı yaratıcıyı içinde duyumsaması ve iletişime geçmesi gibi deneyim boyutu. 4. Dindarların kendi dinlerinin inanç ve değerlerinin bilgilerini özümsediği zihinsel boyut. 5. Toplumun dayattığı dinsel ahlak tutumu ve dinsel yaşamın ortak ilkelerinin sürdürülmesine yönelik olan etki boyutudur. Din psikolojisi genç bir disiplin olarak 20. yüzyılın başında şekillenmiştir. Toplumumuzun sosyolojik yapısını düşündüğümüzde, Alman psikolog Wilhelm Wundt'a kadar gitmemiz gerek. Din psikolojisinin öncüsü olan bu bilim adamı, dil, mitoloji, örf ve adetleri inceleyerek belirli yargılara varmıştır. Dünyada ilk kez psikoloji laboratuvarı kurup deneysel psikoloji çalışmaları başlatan bu bilim adamına göre, dil, dinsel gelenekleri canlı olarak koruyor ve birey böylece özgün bir dindarlığa kavuşuyor. Böyle bireylerden oluşan toplumun örf ve adetlerinde ise, dinsel faaliyetler için esas teşkil eden, değer taşıyan ve saygı gören genel bir çerçeve, yani dinsel örf ve adetlerin çerçevesi meydana geliyor.
Din psikolojisinin kurucusu ve pragmatizmin öncüsü Amerikalı William James, dinsel davranışları faydacı açıdan ele almış, varoluşsal gerçekliklerden çok, dinin bireylerin yaşamlarında sağladıkları faydalar üzerinde durmuştur. James, dini bireysel ve kurumsal olmak üzere ikiye ayırır. Ona göre dua, zikir, tefekkür, kendine adama ve benzeri kişisel ibadetler dinin bireysel yönüne giriyorken, seremoni, ibadethanelere ait organizasyonlar ise dinin kurumsal yönüne giriyor. Din psikolojisi için daha önemli olan bireysel din üzerinde duran bu bilim adamı, dinsel deneyimin, dinsel yaşantıların kelimelerle ifade edilememesi, akılla ilgisinin az oluşu, mistik durumun uzun sürmemesi ve edilgenliği içeren dört temel özelliği olduğundan bahsetmiştir. Psikanaliz biliminin kurucusu Avusturyalı Sigmund Freud, dini bir nevroz olarak görürken, onun kaynağını çocukluk dönemine kadar götürür. Freud, psikopatolojik hastaların zihinsel süreçlerinin bilinç dışı unsurlarla olan bağlantılarını ortaya koymaya çalışmıştır. 1913 yılında yayınladığı Totem ve Tabu isimli kitabında din ile nevroz arasında bir bağ kurmuştur. Freud'a göre din, insanın çaresizlik karşısında kendisinin icat ettiği bir şeydir ve dolayısıyla bilimin bize veremeyeceğini başka yerde aramak bir yanılsamadır. Freud'un aksine dine sempatik bakan, İsviçreli psikiyatr Carl Gustav Jung, insanda doğal dinsel işlevin olduğunu iddia etmiştir. Ona göre ruh sağlığı, içgüdüler kadar, doğal dinsel işlevin uygun bir biçimde ifade edilmesine bağlıdır. Bu bilim adamı, Tanrı inancının ruhun derinliklerinde var olduğunu ve inanmanın bir gereklilik olduğunu söylemiştir. Amerikalı psikolog Abraham Maslow, özellikle Freud'un tezlerine karşı çıkmış, dinin kişisel gelişimi yükselterek, akılcılıkla, bilimle ve toplumsal amaçlarla bağdaştığını iddia etmiştir. Bu bilim adamı, Freud'un söylediği gibi duygu ve davranışların sonradan kazanılmış olmadığını, bunların doğal yapısından, yaratılış, geldiğini savunmuştur. Alman psikanalist ve sosyolog Erich Fromm ise, Freud'un dini nevroz olarak betimlemesine karşılık, sosyopsikolojik bir olgu olarak görmüştür. Onun ibadet ile nevroz arasında gördüğü fark, ibadetle sağlandığını düşündüğü özgürlük ve tatmindir. Bu bilim adamı, hümanist ve otoriter olmak üzere dinleri ikiye ayırmıştır. Hümanist dinler, insanı esas alarak, kişisel gelişimi gerçekleştirmeyi ve insan ilişkilerini geliştirmeyi amaçlayıp, en büyük erdemin itaat değil, aklın yolunu seçmek olduğunu öğretirler. Otoriter dinler ise, insan yerine onun dışındaki görünmez bir güce teslim olmayı zorunlu kılarlar. Bu tür dinlerde en büyük erdem itaattir. Dinsel duyguların psikolojik kaynakları üzerine kafa yoran bahsettiğimiz bilim adamları ve diğerleri, farklı görüşler ortaya koymuştur. İmanın bir içgüdü olduğunu veya içgüdülerin yönlendirilerek gelişim ve olgunlaşma ile inanç oluşturulduğunu iddia edenler olduğu gibi, varlığın bilincine varıp bu alemde insanın kendini anlamlandırıp konumlandırdığını söyleyen bilim adamları var.
Ayrıca insanın sonsuzluğu kavrayarak mutlak olanı anlayıp, açıklayamadığı konularda imana yöneldiğini veya tam tersine olarak, insanın kendi sonluluğunu görüp, bir son olduğunu kavrayarak Tanrı düşüncesine kapıldığını belirten bilim adamları da bulunmaktadır. Ancak şurası bir gerçek ki, din duygusuna açıklama getirmeye çalışan çoğu bilim adamı, konuyu daha çok metafizik açıdan değerlendirmeye çalışıyor ve bu durum bilim adamını bilim dışına itiyor. Freud gibi inanç ya da imanı, biyolojik maddi kanıtlar çerçevesinde psikolojik dürtülerde arayan bilim adamları ise, konuyu bilimin sınırları içerisinde tanımlamayı yeğliyorlar. Örneğin, Britanyalı filozof Bertrand Russell, inancın bilinmezlik, ölüm, yok oluş ve korkudan kaynaklı insan zihnindeki bir kuruntu olduğunu dile getirmiştir. Her ne olursa olsun, inanç duygusu veya iman, din psikolojisi bağlamında psikoloji disiplini içerisinde çözümlenmeye çalışılmaktadır. Psikolojik olarak duygu, altı bileşenden oluşuyor. Bunlar, genel uyarılmışlık hali, duygusal deneyim, bilişsel değerlendirme, belli davranış kalıpları geliştirme, güdüleyici fonksiyon ve hem sözlü, hem de jest ve mimiklerle ifade şeklidir. Bu bileşenleri din duygusu içerisinde aynen gözlemleyebiliyoruz. O halde din duygusu şeklinde tanımladığımız inanç veya imanın fiziksel olarak nereden kaynaklandığı konusunda bir görüşe yer verelim. Bu görüşte, İnanç Nörolojisi ve Bağımlılık adlı makalesiyle Profesör Doktor Nevzat Tarhan, bağımlılık sorununa dikkat çekmektedir. Bağımlılığın üç ayağının olduğunu belirten Tarhan, bunların madde özellikleri, çevre etkisi, alt kültür ve kişilik özellikleri olduğunu söylüyor. Maddenin verdiği haz duygusunun tek başına yeterli olmadığını, hazzı tekrar yaşamak için çevre etkisiyle kişilik özelliklerinin yönlendirişi sonucu alışkanlığın ve dolayısıyla bağımlılığın oluşabileceğini savunuyor. Ona göre beynin ön bölgesinde frontal alan bazı genler kodlanmıştır. Varoluşun farkında olma, anlamlılık, zaman ve yeniliği arama kavramı genlerinden oluşan bu yapı, insanı diğer canlılardan farklı kılıyor. Bu farklılık, kendini gerçekleştirirken insanın çeşitli risklere girmesine zemin hazırlıyor. Beynin ön bölgesindeki alan, insanın kişilik sınırlarının yok olduğunu, evrenle bütünleşme duygusunun yaşandığını, bütün arzularının giderildiğini ve ihtiyaçlarının karşılandığını hissettiği an aktif hale geliyor. İnsan, evrenle bütünleştiğini hissederken, bütün arzularının tatmin edildiğini, huzurlu, dingin ve keyifli bir hale geldiğini algılıyor, sanrılıyor. Böylece insan bu duyguyu yakalamak için çabalamayı amaç haline getiriyor. Madde veya keyif verici sanal alıştırıcılar da beyinde benzer bir durum yaratıyorlar. Tarhan, bu bağımlılık duygusunu zevk tuzağı olarak tanımlandırıyor.
Ayrıca Nevzat Tarhan, bazı bilimsel çalışmalardan söz ederken, güçlü beyin görüntüleme yöntemlerinin kullanılması sonucu, meditasyon ve dua etmek gibi ruhani eylemler sırasında beynin olandan farklı işlediğinin saptandığını söylüyor. Tarhan, buna şu örneği veriyor. Neuberg, Tibetli Budistlerin meditasyon yaparken derin transa geçtikleri sırada radyoaktif boya şırınga ederek yaptığı deney sonucunda, beynin bazı bölgelerinin değişime uğradığını belirlemiştir. Bu deney, ruhani deneyim sırasında insanların kendileri olma duygusunu kaybettiklerini, evrenle bütünleştiklerini, bütün istekleri karşılanmış, ihtiyaçları giderilmiş gibi doyum ve zevk duygusu hissettiklerini ortaya çıkarmıştır. Bu duyguların nedenini anlamak için beynin ön bölgesinde neler olduğunun bilinmesi gerektiğini söyleyen Tarhan, şöyle devam ediyor. O bölge bloke edildiğinde, kişinin dışarıdaki dünya ile arasındaki sınırın ortadan kalktığı tespit edilmiştir. Keyif verici madde alan insanların beyinlerinde de benzer bölgelerde yoğun aktivite değişikliği yaşandığı görülmektedir. İnsan kendi kendine beynin o bölgesini çalıştırmayı öğrenirse, keyif verici maddelere ihtiyacı kalmaz mı sorusu, bilimsel çalışmalarda ana araştırma alanı haline gelmiştir. Evrenle tek vücut olmak gibi aşkın, transandantal duygular nereden kaynaklanır? Meditasyon esnasında yükselen konsantrasyon neden beynin ön bölgesinde değişiklik yapar? Bu sorulara yönelik bir çalışma örneği olarak, Kanada'da bir nörologun insanların başlarına ruhani deneyimler üreten manyetik miğfer takması verilebilir. Mistikler için Nirvana'nın ne demek olduğu, Hristiyanların Tanrı'nın inayetine mazhar olma ifadesi, Sufilerin cezbe halleri, beynin sınırları ile yakından ilişkili gözükmektedir. Sinir sistemi iletenleri ve beyin kimyası ile ruhani deneyimlerin açıklanıp açıklanamayacağı, heyecan verici bilimsel çalışma alanlarıdır. Ruhani eylemler, aşk, tutku ve keyif verici maddeler daha iyi tanındıkça bunların beyne etkileri de daha iyi anlaşılacaktır. Genetik kodlarımıza uygun yaşamak, varoluşa uygun yaşamak anlamına gelir. İnsan biyolojisine uygun yaşamak da insanın menfaatinedir. Bunun için biyolojik bilimlerle toplum bilimleri birbirini tamamlayacak ve mutlu insan tipini bulmaya çalışacak diyebiliriz. Bu ifadelerden de anlaşıldığı kadarıyla, keyif verici madde kullananların aldıkları hazzı, aynı beyin bölgesini veya genetik kodunu işleterek din duygusunun da verdiği görülüyor. Burada Alman filozof Karl Marx'ın şu sözünü hatırlatmakta da fayda var. Din halkın afyonudur. Aldatıcı mutluluk yerine halkın gerçek mutluluğunu istemek gerekiyor. Marx'a göre din, bir uyuşturucu gibi insanları nesnel gerçeklikten uzaklaştırarak, sanal gerçeklikle mutlu edip, nesnel gerçekliği gölgelemekte ve insanların gerçek mutluluk için mücadele etmesini engellemektedir.
Konunun sadedine gelirsek, keyif verici maddelerin tekrar tekrar kullanılması eğiliminin insanların alışkanlık kazanmasına yol açtığını ve alışkanlıkların bir müddet sonra bağımlılık haline dönüştüğünü söyleyebiliriz. Beynin ön bölgesini kullanmaktan kaynaklı bütün uyuşturucu bağımlıları, psikolojik sorunlara ve psikopatolojik durumlara uğrayarak, sağlıklı bir toplumun meydana gelmesinde bir handikap teşkil etmektedir. O halde inanç bağımlılığını bu çerçevede değerlendirmek, sağlıklı bir toplum oluşturmak için atılacak adımların başında gelebilir. Araştırmacı yazar Seçkin Karamamık.